Hala inanamıyorum biliyor musunuz ya? Haluk abi nasıl yapar böyle bir şey ya?
İnanılmayacak bir şey yok Tolga. Tuna Bey söylemiş, kaynak gayet güvenilir.
Evet.
Yani benim için tam bir hayal kırıklığı oldu ama.
E tabii şekerim, senin durumun da zor. Dünyanın başına yıkılmıştır.
Ben de Haluk abi dört dörtlük bir insan zannederdim ha. Yani dürüst, başarılı, adil. Ya meğerse...
İşte dört dörtlük bir insan diye bir şey yoktur Tolgacığım. Birazcık kazıdığın zaman herkesin altından bir şey çıkar.
Doğru.
Ama insan yine de şaşırıyor. Ya Haluk Bey nasıl yapar böyle şeyleri? Ya anlamıyorum gerçekten.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu sert tavırlarından ben bir şeyler sezmiştim.
Yani var ya, Haluk abi öyle bir şey yaparken böyle suçüstü yakalasam ne yaparım biliyor musunuz?
Ne yaparsın?
Ya böyle iki tane çakarım ağzının ortasına, veririm dersini.
Ben ne yaparım sor?
Ne yaparsın?
Yüzüne tükürürüm. Püh böyle.
Hak ediyor.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.